Merhaba. Covid-19 süreci maalesef devam ediyor. Hem de ağırlaşarak devam ediyor. Sağlığımızı korumak zorundayız. Ancak şunun da farkında olmamız gerekiyor. Eğitim öğretim de devam etmek zorunda. Neden? Çünkü bir nesil büyüyor ve bu nesli biz açıkçası nitelikli bir insan olarak yetiştirmek zorundayız. Onları çağın gerekleriyle donatmak durumundayız. Bunun için de uzaktan eğitime devam ediyoruz. Şartlar her ne kadar zor olsa da. Geçen yıl uzaktan eğitimde okulumuz Pestilci Ortaokulu ilçemizde ortaokullar arasında üçüncü oldu. Diğer okullara göre katılım oranı hem öğretmenlerimiz arasında hem de öğrencilerimiz arasında daha yüksekti. Bu yıl yine zirvedeyiz. Hatta geçen yıla göre verilerimiz çok daha iyi. Öğretmenlerimiz arasında EBA aktif kullanım oranı şu an %100'e ulaştı. Öğrencilerimiz henüz %100'e ulaşamadılar. Ancak onlarda da katılım %90'ın, toplam katılım %90'ın üzerinde. Ve biz öğrenciler arasında da 3. sıraya kadar ilçemizde yükseldik. Bu uzaktan eğitimin görünen bir yüzü. Ancak biz bu kadar başarılı iken bile bu iceberg'in, bu uzaktan eğitim bir iceberg'e benzetirsek eğer, dağın sadece görünen yüzüyle değil, bir de görünmeyen diğer yüzüyle de ilgilenmek zorundayız. Orada da bazen enteresan görünümler ortaya çıkabiliyor. Örnek vermek gerekirse bugün 8B sınıfında Türkçe dersine maalesef sadece 3 öğrencimiz katıldı. Akabinde sosyal bilgiler dersine sadece 2 öğrencimiz katıldı. Oysa ki bu sınıfın mevcudu yaklaşık 20-21 civarında. Bu çok üzücü. Sevgili öğrenciler, derslere katılalım. Derslere katılmak zorundayız. Yıllarımızı, aylarımızı kaybedemeyiz. Bu kaybettiklerimizi telafi etmek oldukça zor. Hatta zaman öyle bir şey ki, yani geriye dönemezsiniz.
Bazı şeyler için çok geç oluyor ve siz bundan sonraki eğitim, öğretim hayatınızın temellerini işte ilkokulda atmaya başladınız. Ortaokulda bu temeli sağlamlaştırıyorsunuz. Dolayısıyla lisede daha nitelikli bir eğitim almak istiyorsanız temelleriniz çok daha sağlam olmalı. Bunun için de her türlü eğitim fırsatını değerlendirmek zorundasınız. Evet, günde 2 gün okula gidiyoruz. 6 saat seyreltilmiş sınıflarda daha süreyle ders yapıyoruz. Ama öte yandan uzaktan eğitim de devam ediyor. Ve uzaktan eğitime katılmak, kendimizi geliştirmek zorundayız. Sevgili veliler, değerli veliler, öğrencilerimizin derslere katılımını sağlamak sizin göreviniz, sizin sorumluluğunuz. Lütfen uzaktan eğitime öğrencilerimiz katılsınlar. Ders programlarını EBA'dan takip edelim ve mümkün olduğunca katılımı daha yüksek oranda tutalım. Her şey çocuklarımız için. Çocuklarımız iyi eğitilsin, sağlıklı, nitelikli bireyler olsunlar. Hoşça kalın.